Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PRO takımının antrenmanına katılıyorum. Ama bu sefer kadın. Bakalım. Önceki sefer erkeklerin antrenmanına katılmıştım. Bu sefer kadınların antrenman antrenmanına katılıyoruz. Bakalım neler yapacağız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Hadi bakalım. Ne alıyoruz şimdi, ben Zeynep'in yerine girmiştim galiba. Girdiğim kişinin adı var Zeynep.
Evet ya Zeynep.
<laughs>
Bizim entry'miz oynuyordu ama bugün Ali'yi aldık yanımıza.
Bakalım arkadaşlar. Komp böyle. Entry'nin yerine girmişim. Bu sefer antrenmanda entry oynayacağız. Önceki sefer smoke oynamıştım. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar takımdaki Bridge Macemia fena bir e-sporcudur yani kendisi. Zaten I G L'imiz direkt o.
A'yı pushlasana Aza. İki kişi birlikte A'yı pushlayın.
Tamam. İstedim. Ay direkt var.
Olur gibi.
iki var, iki var, iki üç var. Ben mi istedim ya?
Sıkıntı yok, Zeynep de olsa isterdi zaten.
<laughs> Zeynep ister miydi?
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Ya buraya sars atacağım, direkt oraya dashlesene.
Tamam.
Berat sen de onunla birlikte koş.
Bu arada fena taktikler. Bu arada arkadaşlar takımdaki Zeycan da yayıncı.
Da oynayın.
Haşeri hatta Clove oynuyor şu an. Kendisi fena oynar bu arada yayınlarda da oyunda da.
Ya teşekkürler.
<laughs> Tamam.
Sarsıyorum iste.
Bir tane daha.
Helal lan.
Helal. Dashladım.
Uy, helal.
Bir tane önde, tam önde.
Mid mid mid.
Evet, bir de arkada.
Hep var önünde.
İkisi de midde, ikisi iki mid var. Aa çok iyi, Zeycan trap'ten geçti.
Neon elli beş.
Ayakta kalan son oyun.
Bakıyor ya.
E, tiles var yine.
Mid smoke yine.
Tiles var.
Bir tane B main.
Hemen shoulder atacağım bir dakika.
Kalıyor. Seni
Yok.
B'ye smoke olur mu bilir miyim?
beklerler bu arada böyle. A'da seni beklerler. Dikkat et.
Beni de bekleriz ya. Midar midar.
Aa, mid çıktı mid.
Top push geldi. Nice.
Helal.
O tek de herhalde. Dikkat edin, yine market var.
Tek diğeri main.
Ben saldım seni tek sınavda. Sarsım.
İki main var. Çıktı main'im.
B ya bu B.
Cypher main tarafı. İki de site var.
Spike yerleştirildi.
Helal.
Ultisi geldi birisi.
Bekleyeceğim smoke içinden. Soldan pikliyorlar, okey.
Bitti bitti.
Ayakta kalan son oyun.
Ya pref attı.
Okey.
Ayakta kalan son oyun.
Ya pref attı ya.
<laughs> Yine sars bekletiyorum sana.
Geçtim. Bayağı ultisi var.
Cypher cam attı bu arada. A'ya gelirler. Dikkat et.
Asal sana at at. Şimdi at sen.
Attım.
Acıdı mı?
Helal.
Helal. İyisin.
Midi alsana Vera. Aynen.
Bir tane burası gelecek gibi ya.
Ben rotate verdim kameramı.
Bende var bir tane.
Burası burası.
A main tarafı var. Öldü A main. Helal.
Ay bende.
Flash atıyorum.
Bende.
A'da düştü.
Helal.
Attım.
Öldü.
Helal.
Helal.
Zeynep kadar olamasak da bir denk oynuyoruz ya.
Bir Zeynep olamadın ama yine iyisin
Harbiden ya.
<laughs> Zeynep bu videoyu izleyince bak şey yap ha.
ha.
Ne diyeyim lan, sıçtım bir dakika bekle. <laughs>
Sen yine site'den oynama B'de. Çok ultileri var. Yaşatmazlar seni B'de.
Aman.
Tamam. Lan ben niye tamam diyorum B'de?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Sen A'ya tek saldım. Bizimkinin yanına gittim.
Beni sarstı.
Tamam ben A'yı aldım.
Okey. Helal.
Ay baki baki.
A'ya girer bu arada.
Operatör aldı ama. Yok almadı galiba, anlamadım ama.
Aha tamam. İkisi de burada.
Biri operatör ha galiba.
Var mı skill'in, çıkalım.
Ultim var, ondan ben oynayayım.
Gel çık.
İkisi de site, ikisi de site.
Kızdım ama.
C T var.
Gözlerini bir düşman kaldı.
Nice side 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 galiba.
Nice. Default da bu da.
Ayakta kalan son oyuncu.
A W P.
Helal.
Helal.
Helal. Helal. Helal.
Güzel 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 güzel. Zeynep de böyle operatör oynuyor muydu? Setenay? Yoksa o
Ya
Oynuyor tabii, senden
Vandal mı?
da A W P kilitliyoruz ya.
daha iyi oynuyor.
Bak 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 bak. Bekle ama daha maç bitmedi.
Şuraya direkt smoke atsana.
Peki takımdaki en çalışkan kişi kim?
Hı hı.
Setenay.
Setenay.
Yani birisi değil mi?
Evet.
Evet. Evet evet.
Öyle olmuyor mu?
Sağ olun sağ olun. Hepimiz ama.
Bak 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 nasıl susuyor. <laughs> Birisi nasıl?
Hayır hayır ama hepimiz çok çalışıyoruz şimdi. Takım oyunu sonuçta.
<laughs>
Şuraya sars atıyor Bridge. Bailey de sürekli markete deşiyor.
Böyle dümdüz bir
Bir şey diyeceğim. A'yı tek başına oynasa. Sen de mid'de takıl Zeycan.
Tamam.
B'yi üç kişi oynayalım. Sen side'den tutabilirsin istediğin gibi. Backside'den sıkıntı yok. Markete iki kişi oynayalım, okey? Benim ultim var zaten. Her türlü A'ya da retake atarız, salabilirsin.
Arkadaşlar bu arada gerçekten acelemiz çok konuşuyor, çok taktik veriyor.
Hızlı ol.
Ayrıca zaten böyle konuşmayı full taktik vermeli.
A'yı lurk'ine dikkat etsene. Cypher önceki el A'dan lurk atmıştı bak.
Ulan sıktım ya.
Timing.
Bitti. Al ver katı. Nice hele.
Nice.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bitti.
Evet, Cover'de ölmeyelim ama.
Sarsacağım, sarsacağım, sarsacağım.
Geliyor.
Sarstım. Sarsıldı o, sarsıldı.
Belliydi.
Helal.
Nice be Zeycan, evet.
Döndürüyorum ben A'ya.
Devam et.
Siteden ulti atıyorum ben direkt. Oynasanıza link tarafından.
Default. Birisi default. Oh.
Aa, bu ne?
İki elbow var.
Default.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse.
Ben yine sars bekletiyorum. Sen yürüsene. Hadi.
Sana şey atsana, şu siteye doğru, şuraya doğru
Tekrar kapıyı
Okey, okey,
atsana, Q basacağım.
kapatmasana bir saniye.
okey, okey.
Cross koyacağım.
Sarstım.
B ses yok.
Ulan var ya inanılmaz ya.
Flashladım.
Sendeler.
Ulan üç tane, üç tane, üçü de orada, üçü de orada.
Tamam, dönsenize bana.
elli yedi Cypher.
Koşuyorlar A'ya. Korkuyorum. Giriyor. Bir şey diyeceğim. Üç kişi siteden oynasanıza. Güvenin bana, üç kişi siteden oynuyor.
Spike yerleştirildi.
O da olur.
Geldim Berra yanına.
Bir can, bir can, nice. Bir can half yani. Yardım edin, yardım edin. Helal, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Helal.
Helal.
Lol. Ne yapıyor ya?
Zeycan smoke'tan ko Zeycan smoke'tan koydu ya.
Marshall God ya.
Bence bu arada şu A'da flash çakalım veya da stun çakalım, koşayım buraya ya.
Okey. Ben o zaman sana buraya şey atıyorum. Flash atıyorum.
Arkadaşlar bu arada ara sıra entry'yim, ben de kol veriyorum.
Ben anti bekleyeceğim.
Entry olduğum için entry'ler de ara sıra kol verebiliyor yani. Yani istediğini yaptırmak için falan. Direkt deşi yapıştıracağım ya.
Sen mi gideceksin sola?
Sağ.
Sağ.
Tekledim.
Solu sarstım bu arada.
Çok fena stun attı bu arada.
Sarstım sola.
Sağda sağda sağda.
Kaçtı eleman, geriye kaçtı.
Burada öldü.
Nice. Bir tane daha var.
Bir de burada.
İki tane daha var burada. Barış da burada. Değil mi?
Girelim sadece, girelim. Birisi de burada, birisi de burada.
Atmadım sars.
Side olabilir, dikkat edin.
Rotate versenize.
Sitede sitede.
City var.
Burada.
City.
Ya
Bir düşman kaldı.
Sağda sağda sağda.
Değil.
Sağ köşede.
Spike A'da düştü.
Helal, nice. Bu takımı yenemezsiniz de.
Ya ben sana alışamadım ya. Zeynep ile oynuyoruz.
Ne diyorum bak. İyi oynuyorum gayet ben de.
Ben A'da push bekleyeceğim. Adamlar mid'i pushlarsa mid'i geri alıyoruz. A'yı pushlarsa B'ye dönüyorsunuz.
Market kapattı da demin.
Yine marketi kapadı bu arada.
Merkezi kapamasının amacı ne acaba onun ya?
Bir düşman kaldı.
Öldü, nice.
Bunun infosu yok, A oyuncusu.
Önümde.
<laughs>
Bir canı var.
Nice.
Helal.
Nice kızlar ve Ali.
<laughs> Nice kızlar ve Ali. Bak bak bak, peyderpey bize neler diyor ya.
Hele beni yakalamayı.
Bu arada sizin takım olarak en sevdiğiniz map ne? Setenay direkt I G L <laughs> taktikleri biliyor, onu soralım I G L.
Vallahi biz takımca en iyi Heaven'da oynuyoruz. Ama şahsen kim ne seviyor biraz tartışılır. Ama en iyi Heaven'dayız kesinlikle.
Ben de en sevdiğim map zaten Ascent Heaven mı?
Heaven best ya.
İkisinden biri ya.
Ne görecekler ki?
Rotate veriyorlar.
Burada sağda sağda. Sağ attı bana.
Sen neyim? Öyle.
Helal.
Sarstım. Veyle side'da hala.
Very desin.
Nice, iyisin lan, girdim ben side'a.
Nice.
City çıkar, dikkat et.
City city city.
Açığa kuruyorum. Flashback atıyorum.
Ha, burada City'de.
Attım. yedi yedi yedi. Helal.
Nice, çok iyi, çok iyi.
Nice.
Nice.
Yazık oldu.
Setenay sen kaç ay kaç yıldan beri e, e-spor yapıyorsun? Sen bayağı belli ya, kolların falan I G L'in iyi ya bayağı.
üç yıl oldu ya herhalde. Ya on beş yaşımdan beri yapıyorum.
Yıldan beri.
on dokuz olacağım.
O dört yıl olmuyor mu o zaman?
Ya ay olarak üçtür ya.
E-sporcuların çok matematiği çok iyi olmayabiliyor. Benim de pek iyi değil. <laughs> Geçmişte ben de e-sporcuydum.
E, yaptığımız tek şey matematiksel işlem ekonomi hesaplama.
<laughs>
Yakın görmedim.
Gel gel hızlı oynayalım buraya.
Orada.
Marketi sarsacağım direkt. Oynasanıza, market var. Oyna oyna oyna, sıkıntı yok.
Hey, şu koku atsa, trap varsa.
Biri A push.
Backside'e flashlayacağım, oyna backside'e.
Trap var kesin burada ya. Evet, trap var.
Sol yakın olur. Helal, bir tane daha vardır.
Tamam öldü.
Bir skillim yok, skillim yok.
Düşman yerde.
Tamam öldü.
Bir tane daha var.
Bir düşman kaldı. Üç.
Sen neyim?
Tertemiz.
Oy.
Rahatta kal. Şimdi Zeynep'e denk olmuş olabilirim ya.
Çok iyi bir kol veriyorum şu an. A fake B yapalım. Ali gel A'da öl.
Nasıl ya? Böyle bir taktik mi vardı?
<laughs> Ali şuraya gel.
Teçhizat lazım. Öndeyim.
Yani oyun başı.
Tamam.
Tek.
Tiles'ta başla. Şuraya dash'le, tamam mı, Tiles'tan çıkıp? Ee, marketi kapatanı yakala.
Tamam.
Direkt sarsıyorum. Direkt dash'le, okey.
Tamam.
Sarstım. Kapıyor bu arada.
Ulan kapıyı kapadık ki.
Yukarıdan. Flash'ım.
Ulan.
Ali, <laughs> Ali tekrar anlatıyorum. Dash'ini buradan buraya atacaksın. Tamam mı?
Düşmanınla göz göze.
Nereden nereye?
Şuradan şuraya.
O neymiş ya? Şuradan nasıl oraya gideceğim ki? Şuradan mı gireyim ama?
Marketi kapatanı yakalayacaksın. Ali, <laughs> Ali şurada başla.
He, anladım.
Bak, tamam mı?
Arkadaşlar e-sporu bundan bıraktım ya.
Market sarstı olduğu için geri çıkamayacak.
Çok kafa yor yormak istemiyorum yani.
Ee.
<laughs> Onun için her sabah sekiz buçukta yayınlarım var, gelin abi. Orada kafa yormuyor.
Sarstım.
Ulan var ya çok iyiydi sanırım var ya.
Kanka A'da üç var. A'da üç var.
Yeri dink, dink yedi, dink yedi.
Bir orb alıyor. Rotate veriyorlar.
Bir şey diyeceğim. Tapa gelsene bir tapa gelsene. Flash atacağım.
Önüne iki rotate gelecek Setenay.
My bad.
Şu tarafa sars atıyorum. Market çıkışlarında patlat atıyorum. Ali side'ı aldıktan sonra markete flash atacağım. Marketi alalım agresif, okey.
Tamam.
Market var bir tane. Sarsıyorum side'ı, smoke'larını düş.
Gözlerini
Patlattım.
Abi tribi havaya doğru atmış ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Tamam sıkıntı yok.
Backside, backside. Sars yedim.
Başka flash'im yok bu arada.
Öldü. City'de. Backside.
Birer.
Bu ne kanka?
Abi hayır ya.
At.
Yanınıza geliyorum. Koruyun beni. Ya.
Ay.
Koruyamadık ki.
Enti enti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
Abi karşı takım var ya, böyle bir şey yok ya. Troller atıyor.
Orba alacak.
Elbow'dan shoulder atıyor. Onun kontağına şey atıyorlar.
Flash atıyorum. Attım.
Bir can bir can bir can. Biri solda.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Biri solda.
Bir tane daha.
Bir tane flash.
Mid push'ta da.
City push, mid push. Çok iyi.
Ignore, ignore.
Gel ayağa, gel ayağa.
Ignore, ignorelayalım gel.
Geldim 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 geldim.
Bir can bir can bir can Claw bir can.
Bridge side.
Peki.
Çok iyi.
Gittim mi sandınız?
Oha, Bristol.
Yardım eder misin?
Bir düşman kaldı.
Bu last city,
Helal.
City.
last city.
Helal.
Helal be Zeycan, helal be Zeycan.
Ya.
Nice. Bu arada yirmi yedi buradan Antep'e selam. Ben de Antepliyim bu arada, onu söyleyeyim. Mid push, mid push.
Geçti geçti city geçti city geçti B city B city B city. Hala B city, hala B city.
Bakıyorum.
Helal.
Hala kızım iyisin.
Main var.
Kara çıktı. Backside'a iki çıktı.
Hani backside iki.
Bir düşman kaldı.
İki daha.
Nice.
Şuraya çıktı. Şuraya. Body'nin orada.
B'de
Helal.
Nice be, helal be.
helal be sana.
A'ya oynayacağız. Orba alacak muhtemelen. Tamam alsın bu sefer.
Market kapattı.
Tamam, bu sefer fake atıyor. Bekle bekle, bu sefer fake atıyor.
Aynen fake atıyor. Aldı mı? Aldı galiba. Oynayalım.
Geri kaçıyor.
Oynayalım bu arada.
Aha, gördüm.
Sağda çok iyi.
Nice, solda da var bir tane, sarsıyorum
Helal.
Thanks.
sola sarstım. Sağ tarafa patlat attım. Sağ taraf yok. Aa, backside var.
Side'da.
Flash çıkıyorum.
Nice.
City vardır belki.
Bir düşman.
Bir can city helal.
Helal iyisin.
Helal.
Çok iyi.
Spike. Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Aa,
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Helal be. Nice.
helal be.
Nice. Arkadaşlar sonunda takım oyunu gördük ama andaki şeyler oluyor öyle. Adam nasıl girişmiş anlamadım.
Anlamadım adamın nereden geldiğini.
Aynen. Valla.
<laughs> Şok oldum.
<clears throat> Harbiden ya. Oğlum valla var ya, ben de karşı karşı birisi öyle bir tutuldum ki.
Çok komikti.
M V P. Rahatta kadar yirmi yedi kill arkadaşlar. Daha fazla kill almadım. Antep'in plakasını bitireyim dedim. Hani Antep'teyiz ya ondan.
Aynen, aynen.
Vallahi arkadaşlar hepiniz geldiğiniz için teşekkür ederim. Setanya gerçekten çok iyi acelik yaptın. Salvo bu arada senin de aim'in bayağı iyi.
Biz teşekkür ederiz.
Onu söyleyeyim. Salvo dedim yani.
Teşekkür ederim.
Berra bu arada. Berra senin aim'in de bayağı iyi harbiden. Özge de güzel tuttu site'ı. Son uzatmalarda falan açıldı yani.
Ben
Zeycan da zaten
Çanakkale yaptı ya.
anlamadım.
<laughs> Zeycan da zaten Claw'la Marshall, Smoke'dan falan.
Marshall God ya.
Marshall God ya harbi.
E, en bak uzatmalara götürdü. dört vurdu zaten son round falan. Uzatmalara götüren round'u aldı. Herkesin ayrı bir yeteneği var. Bizim de yeteneğimiz yirmi yedi kill bırakmak oldu. Antep plakası. <laughs> Yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.